Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tudors'tan vermiş olduğum siparişleri nasıl takip edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bunun için ana ekrandaki sipariş takip sayfasına geldikten sonra elektronik posta adresimiz ve sipariş numaramızla birlikte sorgulama işlemini gerçekleştirebiliriz. Onun dışında sağ üst köşedeki ilk ikonu tıklayarak üye giriş yapacağız. E, linke tıkladık. Elektronik posta adresimiz ve şifremizle birlikte üye giriş yapabiliriz. Üye giriş yaptıktan sonra vermiş olduğumuz siparişleri görüntüleyebilir ve siparişimizin durumu hakkında detaylı bilgi sahibi olabiliriz. Yani bütün siparişleri görüntüledikten sonra kargo takip numarasıyla ilgili kargo firmasının resmi internet sitesinden sorgulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.